Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SBA 10 mod menüde nasıl en kolay nasıl para kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, normalde SBA 10 mod menüde para kasmak o kadar zor ki. Bildiğiniz çıkamıyorsunuz şey kostümünden, normal ay kostümünden. Şimdi size nasıl çok kolay para kasıldığını göstereceğim. Şöyle şey yapalım. Arkadaşlar, SBA 10 mod menüyü ben yeni indirdim. O yüzden böyle. Azıcık kasacağım, hem azıcık kasacağım hem de şey yapacağım. Nasıl para kasıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, para kasma yöntemini göstermek için bir de şey lazım. Arcade'yi açmamız lazım. Yani direkt 6 ayı kurtarıp gideceğiz Arcade'ye. Şöyle vuralım. Hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar buraları, çünkü sizi bekletmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde hemen gidelim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Çok zaman kaybetmeyeceğim. Arkadaşlar, SBA oyuncu Part 3 bu videoyu izlediğiniz zaman yayında olacak. Yani bu videoyu izlerken ben SBA oyuncu Part 3'ü çekeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde kurtaralım. Hemen şöyle. Gitmiyor. Gidemiyorum. Arkadaşlar, bu arada bazı sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Nasıl gidelim böyle? Şöyle. No clip'i açayım. Hemen.
No clip'le alacağım arkadaşlar. Başka bir yere gidelim. Arkadaşlar eğer buralar sizi sıkıyorsa şey yapabilirsiniz. Videoyu ilerletebilirsiniz. Ben boss'a gidelim. 5 tane mi kurtardık şu an? 4 tane. Bak oldu. Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu durdurdum. Neyse suyun altındakilere gidelim ya. Nerede? Burada. Hemen şunu koyalım. Arkadaşlar sesim de çok iyi gelmeyebilir. Yani yapabildiğim kadar sesli konuşuyorum. Burada. Burada. Arkadaşlar hep elim değiyor, videoyu durduruyorum ya. Şuna basacağım ya. Yani şimdi altın oldu. Ayı köyüne geri döneceğim arkadaşlar. Sonra Arcade'ye gideceğiz. Olayımız Arcade'de arkadaşlar. Şu kostümlere bakalım ilk önce. Şöyle kostümlere koysam. Ses niye gitti ya? Ha dur. Bunu kapatayım. Arkadaşlar bunların hepsi o alacağız arkadaşlar. Hatta kasa bile açacağız. Yani arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar, gittiğiniz zaman ilk önce God modla no clip'i açıyorsunuz. Sonra da şöyle buradan spinning Rules'u başlatıyorsunuz, tamam mı? Burada bir sürü para birikecek arkadaşlar kendi kendine. Siz buradan time scale'i açıyorsunuz böyle. Hızlandıracağız. Biraz şey oldu ya, biraz eksik oldu. Heh, böyle kasmaz. Birazcık kasın. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Biriksin biraz. Böyle. Böyle böyle alıyorsunuz arkadaşlar. İlk defa para görmüş gibi ses çıkıyor. Arkadaşlar, bu arada God modu açmayı unutmayın. Açmazsanız çok kötü oluyor. 1200. Şimdi çok fazla ses geliyor. Şimdi bir girelim arkadaşlar. 500'ümüz oldu bile.
Bakın, bir sürü kasa açabiliriz böyle. Evet, bunu alamıyoruz. Bunu alalım. Kasa açalım şöyle. Yani böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yani bunları yaparsanız ileride belki de böyle bir pro kitapları gibi çıkarsa alabilirsiniz onları. Ben tabletimde bayağı bir kasılmıştım arkadaşlar. Burada kasamamışım. Yine altın ayı falan almıştım arkadaşlar tabletimde. Yani o kadar kasılabiliyorsunuz altın ayı çıkarsa. Böyle arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.